Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kadayıf seven ancak şerbetli tatlılardan da pek de hoşlanmayan biriyseniz bu tatlı tam size göre. Tereyağı ile çıtır çıtır kavrulan kadayıfları sütlü muhallebi ile buluşunca şahane bir tatlı oluyor. Buyurun gelin tarifimize başlayalım. Kadayıf kısmını hazırlayacağım için yaklaşık 75 gram tereyağını tavama alarak eritiyorum. Tatlımızda mis gibi tereyağı kokusunu alabilmek için tereyağımı kısık ateşte altın sarısı olana kadar eritme işlemi yapıyorum. Yağımız eridikten sonra 250 gram kavrulmuş olan kadayıfımı tereyağımın üzerine alarak şöyle bir karıştırıyorum. 1-2 dakikalık kavurma işlemini kısık ateşte yapıyorum. Dilerseniz sizler çiğ kadayıf da kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey kadayıfları ince ince kırmak olacaktır. Kadayıflarımızın üzerine yaklaşık yarım su bardağı olacak şekilde şeker ilavesi yapıyorum. Ardından bir su bardağı iri kıyılmış cevizlerimi de ilave ederek yine kısık ateşte kavurma işlemi yapıyorum. 1-2 dakika bu şekilde cevizlerimi de kavurarak kadayıf kısmını halletmiş oldum. Kadayıflarımı soğumaya bırakıyorum ve ardından muhallebimizi yapmak için 1 litre sütü uygun kabımın içerisine boşaltıyorum. 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 1 yumurta sarısı ilave ederek tekrar çırpılır ve kaynayıncaya kadar karıştırılarak pişirilir. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Kuru malzemelerimi de tamamıyla karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakarak muhallebi kıvamı alana kadar karıştırıyorum. Yine videomu beğendiyseniz sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Yoğunlaşan muhallebimizi 1-2 dakika daha bu şekilde çırparak pişirme yapacağım. Kıvamını alan muhallebimizi bir 15 dakika ilk sıcaklığının çıkması için soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebimizi uygun bir kaba alıyorum. Bir paket vanilya ilave ederek tekrardan güzelce çırpıyorum.
Tamamıyla soğuyan muhallebiye 200 milim sıvı krema ekliyorum. Ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bu muhallebi tarifini farklı tariflerde de kullanabilirsiniz. İpek gibi görüntüye sahip oluyor. Hazırlamış olduğum muhallebimin kenarlarını bu şekilde spatula yardımıyla toparlıyorum. Gerçekten mükemmel bir kıvam oldu ve bir kenara alarak üzerini kapatıyorum. Kadayıflarımızın alt ve üst zemininde eşit şekilde olabilmesi için ikiye bölüyorum. Kare borcamımıza bu şekilde kadayıfımızın yarısını boşaltmış oluyorum. Kadayıflarımı yaydım ve muhallebiyi dökerken yerinden oynamasın diye bardağımın tabanıyla bu şekilde bastırarak yerleştirdim. Hazırlamış olduğum muhallebimi kadayıflarımın üzerine tamamını boşaltıyorum. Dilerseniz bu tatlıyı kase veya kulplarda da hazırlayarak servis edebilirsiniz. Hamur kesme kartı ile her yere eşit miktarda kremayı yayıyorum. Kalan kadayıfları muhallebinin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Yapımı kolay ve pratik, hazırlanışıyla da zaman harcamadan hafif, çıtır çıtır bir tatlı tarifi gerçekten. Yapımı kolay ve pratik, hazırlanışıyla zaman harcamadan hafif çıtır çıtır bir tatlı tarifi. Dövülmüş ceviz içiyle tereyağında kızartılmış kadayıfları, damak tadınıza uygun muhallebi lezzeti sizleri büyüleyecek bir tarif oldu. Bardağımın alt tabanıyla kadayıflarımı sıkıştırma işlemi yapıyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, herhangi bir emoji olabilir. Tarifim hakkında da farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Dilimlenirken dağılmaması için buzdolabında en az 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Buzdolabında en az 4 saat bekletmiş olduğum tatlımı servis tabağına almak için dilimliyorum. Sizler de kadayıfı seviyor ancak şerbetli tatlıların ağırlığından şikayet ediyorsanız muhallebili kadayıf tatlısını mutlaka denemelisiniz derim.
Akşam çaylarınızın yanına veya özel günlerinizde yapılabilecek, görüntüsü ve lezzetiyle de harika bir tarif olan bu tatlıyı mutfakta çok zaman geçirmeyen kişilerin bile yapabileceği tatlı tarifi. Görüntüsüyle de şahane bir tatlı tarifi hazırladık. Bir dilim alarak servis tabağıma bırakıyorum. Daha güzel sunum olabilmesi için bir tatlı kaşığı Antep fıstığıyla süslememi yaptım. Dilerseniz sizler sade olarak da sunum yapabilirsiniz. Bugün sizlere herkese tarifini verdiğim, ölçüsü tam tutan, garantili muhallebi kadayıf tatlısı ile geldim. İpek gibi kremasıyla, çıtır kadayıf ile lezzeti damağınızda kalan bir tatlı tarifi oldu. Ben bu tarifime güvenerek yapıyorum. Tarifi deneyen arkadaşlar sonucu benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten kreması, kadayıfların çıtırlığı, mükemmel bir tarif. Daha fazla anlatmama gerek yok. Yine bir tarifimin daha sonuna gelmiş olduk. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hazırlayacak olanlara da şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma ücretsiz abone olabilir. Bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zil sesini de açarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.